Arkadaşlar selamünaleyküm. Domuzları şu an gördük. Gündüz vakti ailecek gelmişler kocaman. Karpuz kavuğu atmışlar herhalde, onları yiyorlar. Şurada da mı var? Orada da var. Gördüğünüz gibi. Hayret. Gündüz vakti çıkıyorlar demek ki. Bir tanesi bize baktı. Köpek geliyor. Bakalım köpek bir şey yapacak mı? Şöyle bakınca kirpi gibi şeyi var. Postürü. Bunlar insanlara bir şey yapmıyor herhalde. Yok, saldırmaları yok herhalde.
Yok yok, saldırmaları yok. Evcilleşmişler artık.
Video çekiyorum. <laughs> Abi kaç gecedir bunları göreceğiz diye gece 2'de 3'te çıkıyoruz, göremiyorduk ya.
Güzel. Akşam serinliğinde çıkıyorlar. Bütün bölgeleri geziyorlar.
Hı.
Çöplere.
Değil mi?
Evet. Köpeklerle de şey olmuşlar. Dost olmuşlar. Köpekler havlasa bile şöyle bir genişten alıyor.
Çekebilirim değil mi seni?
Tabii tabii.
Tamam.
Çalıyı dolaşayım da onlara bela olmayayım hesabı yapar. Şöyle bir genişten alıyor. O da bildiğini yine yapıyor.
Aynen, bir havlıyor köpekler bir şey bak, kediye koştu mesela.
Aynen. Aynen.
Valla ne güzel ya. Bayağı var ama.
Var, bayağı var.
Çok var.
Bak köpeğimiz. Tut, araya. Araya da güzel. Hadi kolay gelsin.
Ya oğlum. İnsanlara bir şey yapmıyor musun sen? Bu anneler herhalde değil mi?
Yaklaşma, yemek yiyor. Saldırır.
Yok, yaklaşmayacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi domuzlar yemeklerini yiyorlar. En son denk getirdik. Gece çıkıyor genelde bunlar ama.
Korkanlar da değil. Korkmuyorlar.
Korkmuyor. İnsanlar da zarar vermiyormuş herhalde.
Bunlar belli, baksana.
Evet. Alışmışlar. İşte kediler de köpeklerle de dost olmuşlar. Biraz birbirlerine saldırıyorlar arada ama. Tamam, buna bir isim koyalım. Ne koyalım? Gel. Harika bir şey. Bunlar da böyle işte burada yaşayan insanların verdiği artık yemeklerle besleniyorlar. Karınlarını doyuruyorlar.
Kardeşim siz kimin domuzlarını çekiyorsunuz? Çekilin buradan, gidin. Kapat.
Domuzların sahibi geldi.
Kapat.
Domuzların sahibi geldi. Siz misiniz beyefendi domuzların sahibi?
Benim domuzlarımı neden izin almadan çekiyorsunuz?
Gece 2'de 3'te Allah. Teyze düştü. Teyze düştü. Çeker misiniz orayı kafanı?
Olay var olay. Kadın düştü.
Kaçırdınız. Domuzlardan çeker misiniz?
Kapatayım mı?
Ben teyze domuzlardan korktu. Şok şok şok. Bir yandan domuzun sahibi çıktı. Bir yandan teyze domuzlardan korkmuş. Tökezledi düştü. Hangisi yaptı teyze söyle.
Bir tanesi şey yapıyor, yürüyor insanın üzerine.
Biliyor musun?
Ha, bir tanesi yürüyor.
Gel. Gel.
Bak o yürüyebilir, erkek o.
Anam ben gideyim.
Kolonya falan var mı?
Evde var da.
Kolonya sık olur mu?
Erkeği yürür. Gerçi onda diş yok, bir şey yapamaz o.
He?
Kolonya mutlaka.
Ay tabii.
Vurursa.
Sert.
Vurursa
Domuzların sahibi gel.
Hadi hadi gidelim.
şey olur. Hadi gidelim. Ha, karpuzun içinde param var, ne var?
Hadi hadi.
Hadi gidelim, onlar da beslensinler.
Araba geliyor.
Geçecek. Sen niye konuşuyorsun? Arkadaşlar gördüğünüz gibi domuz ailesi burada. Biz gece çekim yapmıştık. Belki onu araya bir yere koyarım. Veya ayrı olarak atarım. Gördüğünüz gibi karpuz kabuklarını yiyorlar. Bak bak nasıl koparıyor bak. O en büyük olan dişi, bu erkek. Sağdaki. Diğerleri yavru. Bir tanesi ta oraya gitti. Yavrular da var ya, hayret. Domuz ailesi.
Şu etrafı kolaçan ediyor. Oradaki bana bakıyor. Ötmeye başladı. Yine ne olur ne olmaz şöyle tetikte olalım. Gel. Karpuz kabuklarını bir bitiremediler ya. Bizim köydeki tavşanlar olsaydı şimdi bitirmişlerdi bir kere. Bildiğiniz domuz. Sürüsüyle. Burada çok var arkadaşlar. Şu yukarılarda çalılıklarda yaşıyor herhalde bunlar. Bu azıcık azıcık bu tarafa doğru geliyor. Biz şöyle yavaştan uzaklaşalım. Bu erkek. Çöpleri falan karıştırıyor bunlar. Bu biraz atak yapacak gibi geldi bana ama. Şöyle yavaştan uzaklaşalım. İki tane erkek yan yana. Şu an. Bayağı görüntü aldık arkadaşlar. Şu dişi. Şu erkek. Arkadaki küçük olan da erkek herhalde. Sanırım gidiyorlar. Karpuz kabuklarını tam bitirmediler ama gidiyorlar arkadaşlar. Vallahi çok iyi oldu. Her gece 2'de çıkıyorduk. Köpeklerin sesini duyunca görüntü yakalayalım diye.
Tatilin son günü denk getirdik. Şunlara bakar mısınız? İnsanların içinde yaşıyorlar. Bunlar böyle gece sabah kadar dolaşıyorlar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.